Evet sevgili seyirciler, saatlerimiz şu anda dört buçuğu gösteriyor ama dördü üç geçe yatağımızdan fırladık. Ee, yani deprem bizi yatağımızdan fırlattı, uykumuzdan uyandırdı. Ee, evet, herkese günaydın mı diyeyim, iyi akşamlar mı diyeyim sevgili seyirciler, bilemiyorum. Karşınıza böyle aşofmana çıktım ama e, ben e, biraz e, ben de panik yaptım. E, ve sevgili seyirciler, dışarıda annesi babası olanlar, kardeşi Bilecik'te olanlar merak et, ettiler. E, E, telefon trafiği oldu, mesajlar atıldı, Bilecik'te var mı bir şey diye. O yüzden bu video çekme gereği duydum. Evet sevgili seyirciler, beni seyredenler dışarıdan Bilecik'te herhangi bir e, can kaybı, maddi e, kaybımız yok sevgili seyirciler, Allah'a şükür. E, yani evet hissettik, yatağımızdan fırladık ama herhangi bir e, maddi, e, mad, ne maddi ne can kaybımız yok sevgili seyirciler. Ve Bilecik Valimiz de e, bir açıklama yaptı, e, bir tweet attı sevgili seyirciler. Bu tweet'i sizlerle okuyorum, beraber okuyorum sevgili seyirciler. Diyor ki Bilecik Valisi Doktor Kemal Kızılkaya, Düzce Gölkaya ilçesinde meydana gelen ve Bilecik'imizin de hissedilen beş nokta dokuz şiddetinde depremde ilimizde tespit edilen bir olumsuzluk yoktur. Ekiplerimiz milletimizin emrindedir. Eğer bir maddi kaybı falan varsa, olan varsa diyor ki yüz on iki acil çağrı merkezinden de bizlere ulaşabilirsiniz. Rabbim ülkemizi her türlü afetten korusun. Amin. Evet sevgili seyirciler, Bilecik Valimizin de yaptığı açıklama bu. Ee, Rabbim, Rabbim bu türlü afetlerden korusun. Tüm Türkiye'mizi, dünyamızı korusun sevgili seyirciler. Evet, gerçekten e, yani hissedenler e, gerçekten yataktan fırlattı. E, hele hele üst katlarda oturanlar daha çok e, kendini, kendini attı bir anda ne oluyor diye. Evet sevgili seyirciler, ben e, habercilik gereği bu videoyu çekme gereği duydum. E, saat dördü üç geç oldu. Şu anda dört, saatlerim dört buçukta gö-, dört buçuk gösteriyor. Aşofman da bu çıktı, bir yayına verdi, yayın verdim ama çok mesajlar geldi. Bir işte herhangi bir şey var mı, olumsuzluk var mı diye. O yüzden e, karşınıza kravat takmaya şey oldu. Zaten deprem anı böyle oluyor. Biz depreme hazır mıyız, değil miyiz? İşte bu anı böyle yakalıyor. Evet, depreme ne kadar e, hazırız? E, işte e, bir anda oluyor. E, bir anda yatağımızı yakalayabiliyor. Allah bizi korusun. Evet sevgili seyirciler, e, Bilecik'te e, annesi, babası, kardeşi, bacısı olanlar, merak edenler, e, evet Bilecik'te herhangi bir olumsuzluk yok sevgili dostlar. E, herhangi bir e, olumsuzluk olursa biz tekrar bağlarız. Allah olumsuzluk, olumsuz haberler yapmayı nasip etmesin. Hep biz güzel haberler yapalım. Tabii ki bu deprem tartışıldı. E, yani e, İzmir'de hissedildi, Ankara'da hissedildi, Bilecik'te hissedildi, Bilecik'in tüm ilçeleri hissedildi. E, bu bilim adamlarının yapacakları açıklamalar sevgili seyirciler. O yüzden e, ilerleyen dakikalarda göreceğiz bakalım neler e, olacak. Depremin e, bilim adamları açıklayacaktır. Evet sevgili dostlar, ben tekrar buradan e, tüm Türkiye'me, Bilecik'ime, memleketime e, ge, e, ben de geçmiş olsun diyorum. E, sağlıklı e, haberlerle görüşmek üzere. E, gözümüze yaş, ayağımıza taş değmesin sevgili seyirciler. Görüşmek üzere. Geçmiş olsun.